Şş bak.
Valla yanar dağına. Aslında dün haberim yoktu.
Pira batak bu ama da hiç bir hayvan şey avcı hayvan gel gel mirazı bu. O ya peşte mesela sontaj diyor mesela yek var bir de peşe o pireka yek var nava bahçe var. Ondan sonra
Yelalan Köy Muhtarı Suphi Yaşlı. Bu yerimizde şu an ateş çıkan yerde tapulu arazimizdir. Burası 2011 yılına kadar bataklık bir araziydi. Köyümüzde vurulan sondajlardan dolayı bu bataklık suyu tamamen çekildi. Ondan sonra 2012, 2013 ve 2014 şu anki gördüğünüz gibi kendiliğinden yangın oluşuyor. Bu yangın, çıkan yangının işte nedenini yetkililerden bunu araştırmasının sebebini istiyoruz. Hayır, geçen sene il tarıma bir müracaat oldu fakat ilgilenen olmadı. Geçen sene il tarıma giden oldu. Bir amcaoğlu gitmişti. O zaman ben muhtar değildim. Bir amcamoğlu gitmişti. Fakat ilgilenen olmadı. Bunun yetkililerden araştırmasının sebebi neyse bunu araştırmasını istiyoruz. Bunun bir acaba bir gaz olabilir mi düşüncesi, tabii ki gaz sıkışması sonucu. Çünkü bataklık çektikten sonra bunun tamamen büyük çatlaklar oluştuğunu görüyoruz. Yani bu çatlaklardan doğal gazın acaba sıkışmanın işte oradan çıktığını düşünüyoruz. Bunun bir araştırmasını istiyoruz. Bunu her gün müdahale ediyoruz. Bunun daha fazla büyümemesi için müdahale ediyoruz. Yani müdahale etmezsek bu yangın büyür. Bir mera, yani çevredeki meraya veyahut araziye zarar verir. Bunun işte büyümemesi için kendi imkanlarımızı her gün müdahale ediyoruz.
Kaç gündür böyle devam ediyor?
Bu bir haftadır devam ediyor. Geçen sene de bir 10-15 gün devam etmişti. Kendi imkanlarımızla bir 15-20 gün devam etmişti. Kendi imkanlarımız doğrultusunda biz bunu söndürmüştük. Bu sene de yani son bir haftadır devam ediyor. Yine her gün kendi imkanlarımızla müdahale ediyoruz. Ve netice itibariyle her gün devam ediyor. Söndürüyoruz. Tekrar tekrar devam ediyor. Kendiliğinden oluşuyor bu.
İşte tehlike, bundan sonra çocuklar hep burada.
Evet. Bunu araştırmasını istiyoruz.
Çocuklar burada oynuyor, hayvan burada.
Bunu biz bir saat önce söndürmüştük. Bir saat önce bu ateş yoktu.
Yer çamur zaten.
Evet.
Çamur.
Bak çamur oldu belli oluyor. Bak yeni söndürmüşüz.
Yer yeni söndürmüşler, tekrar yeniliyor.
Bak belli oluyor. Tekrar kendi kendine kendini yeniliyor. Ve biz her gün bunu söndürüyoruz. Kendinden oluşuyor. Toprak.
Toplar işte.
Hocam.
Abi sen de gel şey o kitap toplama meselesini anlat Türkiye. Arada burada.
Bundan sonra çocuk burada, ondan sonra hayvan burada, bundan sonra her şey burada. Köyün arkası ya. İşte görürsen çocuklar burada top oynuyor. Bundan sonra tehlike biz bunu için diyoruz. Sizden ricada buluyoruz.
Baba parça gir. Kadir ya.
Şş bak.